Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir sözün özü programıyla inşallah karşınızda olmaya çalışacağız. Bugün sizlerle birlikte hissemize düşecek olan e, bir hikayenin yine peşinden gideceğiz. Bakalım bize neler öğretecek, neler anlatacak. Bu anlattığım hikayeyi, bu anlatacağım hikayeyi daha doğrusu, bu anlatacağım olayı e, anlatanın ağzından anlatacağım. Anlatan kişi, bu hikayeyi bize aktaran kişi İyas bin Ebu Seleme. İyas bin Seleme pardon. İyas bin Seleme e, diyor ki bir gün çarşıdaydım. E, çarşıda bulunuyordum. O sırada diyor Ömer bin Hattab radıyallahu anh, yani Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki geldi, değneğiyle beni dürttü ve dedi ki yolun ortasında durma. Ben de diyor yolun kenarına çekildim. Hazreti Ömer de diyor tekrar yola revan oldu. Orada yoluna devam edip gitti. Diyor ki yani bu hadiseden sonra aradan tam bir yıl geçti. üç yüz altmış beş gün geçti ve bir gün yine Hazreti Ömer geldi. Bana dedi ki hacca gitmek ister misin? Ben de dedim ki çok isterim ey Ömer. Yani kim istemez ki hacca gitmek? Dedi ki o zaman gel. Takıldım peşine. Beni aldı eve götürdü diyor. Eve gittikten sonra bana altı yüz bin dirhem, altı yüz dirhem pardon, altı yüz dirhem altın verdi ve dedi ki bu parayla git haccını yap. Dilediğin şekilde harca, e, dilediğin şekilde haccını yapabilirsin. Sana yeterlidir diyor. Ben tabii bu sırada merak ettim yani. İç, içten içe dedim ki acaba hani bu parayı niye veriyor diye tam böyle soracak olacakken bana o hızlı davranıp sordu. Dedi ki sana bu parayı niye veriyorum biliyor musun? Ben de tabii bu soruyu tam soracakken e, neden verdiğini sordum. Dedi ki bana bundan tam bir yıl önce ben değneğimle seni incittim. Bunun e, karşılığı olarak sana bu parayı veriyorum. İnşallah e, incittiğim seni e, o durumu affetmiş olur, bağışlamış olursun dedi. Ben de aradan geçen onca zamandan sonra olayı unuttum. Tabi Hazreti Ömer'e de bunu söyledim. Ey emir el müminin, ben olayı hatırlamıyorum bile, unuttum bile e, dedim diyor. Hazreti Ömer'in cevabı gerçekten etkileyici. Gerçekten bütün Müslümanların kendisine o soruyu sorması gereken nitelikte bir cevap. Diyor ki ben unutmadım.
Sen unutmuş olabilirsin ama seni inciten biri olarak ben unutmadım. Biz günlük hayatta ne kadar incitiyoruz insanları, ne kadar kırıyoruz belki de. Kırdığımızın bile farkına varmıyoruz çoğu zaman. Ee, yani özrünü bile dilemiyoruz. Kırdığımız kalpten özür dileyip o kalbi tekrar yapmaya da çalışmıyoruz. Küçücük dünyalık şeyler. Yani e, bugün var yarın olmayan şeyler. E, netice itibariyle insanları kırıyoruz, insanları döküyoruz. Ama e, Hazreti Ömer burada bize bir ders niteliğinde bir e, olayı, bir durumu gösteriyor. Biz de insanları incitmeyeceğiz, kırmayacağız. İncittiğimizi düşüneceğiz yaptığımız durumların neticesinde, söylediğimiz sözlerin neticesinde. Çünkü söz de insanı kırar, davranış da insanları kırar, davranış da insanları incitir. İnşallah yakın zamanda bir e, paylaşımında bulunacağız. E, Zannımca adlı programda biz bir şiire yer verdik ve orada insanın incitme hadisesinden bahsettik. Oradaki e, okuduğum şiirin şöyle iki e, satırını sizinle burada tekrar konuda açılmışken paylaşmak isterim. Diyor ki, felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Gerçekten incitme hadisesi önemli. Yunus Emre de bu konuda ne diyor? Diyor ki kolunu kır, kafanı kır ve dahi boynunu kır ki biliyorsunuz boyun kırıldığında insan ölür. O kadar önemli ama gönül kırma, kalp kırma, gönül incitme, insanı incitme. Kaybettiğimiz adlı programlarda biz bunu anlatmaya gayret ettik. İnşallah Ramazan'dan sonra onlara devam edeceğiz ama biz bunları anlatmaya devam ettik. Hayatın merkezinde, yaşamın merkezinde insan olursa, insana kıymet vermek olursa elbette incitip incitmediğimizi düşünür, sorgular, ona göre yaşarız. Ama insan olmazsa, menfaat olursa ya da bencillik olursa, hep ben dersek maalesef insanları incittiğimizin bile farkına varmadan ağzımıza geleni söyler, istediğimiz gibi davranırız. Allah öyle olmaktan bizleri de sizleri de muhafaza eylesin inşallah diyelim. Hikaye kısa ama bize anlattığı o kadar çok şey var ki üzerinde oturup düşünüp geçmişimizi de sorgulayıp acaba ben ne kadar kalp kırdım, ne kadar insanı incittim diye en azından nedamet getirip pişman olup e, varsa imkanımız onları telafi edip onlara kendimizi affettirip o gönülleri tekrar kazanmaya çalışalım. E, en azından hikaye bize bu kadarını e, anlatıyor hepimize. Anlatan, anlattığı çok şey var. Onları da size bırakarak bir başka Sözün Özü programında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.